Herkese merhaba, ben Tülin Doğruer. Hepimiz hayatımıza mutluluk katmak, olumsuzlukları iyileştirmek, hatta tatlandırmak için bir takım çabalar sarf ediyoruz. Ben de bugün sizleri evimde, kendi bahçemde ağırlamak istedim. Aslında bugün benim ofis arkadaşlarımla toplantı günümdü ve toplantıyı kendi evimde yapmak istedim. Hatta rahat durmadım, sizler için de bir masa hazırladım. Ve masa hakkında biraz sohbet edelim şimdi. Masamı hazırlarken hayatımızın en önemli 4 elementini bir arada kullanmak istedim. Bunlar su, hava, ateş ve toprak. Bunların birleşiminden bambaşka bir enerji ve bambaşka bir spiritüel ortam yaratmak istedim aslında. Bu 4 element insanların hayatı yaşarken bir an olsun farkına varmadıkları bir detay gibi duruyor aslında. Ama çok kıymetliler. Ben de bu kıymetli elementleri hayatımda, evimde ve soframda her zaman yer vermeye çalışıyorum. Ne zaman bir bahar yağmurunda ıslansak, ne zaman güzel bir müzik duysak veya hoş bir koku duysak, ne vakit bir lezzet başında olsak, hayallere dalsak, bu elementler beni sarar ve sarmalar. Hem bahçede olduğum için hem bahar olduğu için ben de bugün turuncular ve sarılardan yana çiçek seçimimi yaptım ve tropik çiçekler tercih ettim. Çünkü masamı da biraz tropik konsepte hazırladım. Ahşap suplalar kullandım, ahşap rengi peçeteler tercih ettim ve bizi selamlayan güzel heykellerimiz var masamda. Dolayısıyla masamı çok doğal malzemelerden tropik bir görüntü yaratarak böyle bir masa hazırlamayı tercih ettim. Masamda sunacağım yemekleri de uzakdoğu konsepti olarak belirledim. Bunları hazırlamak için herkesin önüne birer servis olarak sunmak istiyorum. Ve gelen konuklarıma direkt masaya oturduklarında sadece çiçekler, mumlar, sular görsün istemediğim için şöyle bir açık büfe hazırladım. Oraya da çeşitli tatlılar hazırladım, fresh meyveler hazırladım. Bahara uygun meyveler tercih ettim hazırlarken. Ananaslarımın içlerini boşaltıp içlerine meyveler doldurdum ve fresh tatlılarla büfemi süsledim.
Şimdi sizlere biraz masa düzenlerken nelere dikkat ederim ondan bahsetmek istiyorum. Herkesin misafir ağırlama şekli, sunum şekli farklıdır. Herkesin kişiliğini yansıtır masalar. Masa hazırlarken bir takım özenilecek noktalar var. Bunlar tabii ki kural ama onun dışında her şeyi kurallarıyla uygulamak diye bir konu söz konusu değil diye düşünüyorum sofra hazırlarken. Çünkü masamızda bir takım şeyler aslında bizim kendi ruh halimizi, kendi tarzımızı, kendi kişiliğimizi yansıtan detaylar. Ben aşırı detaycı bir insan olduğum için fazla detaylarla uğraşıyorum. Ama sizler kendi kişiliğiniz neyi yansıtıyorsa masanıza lütfen onu yansıtın derim. Mesela çok sade, çok minimal bir kişiyseniz masanızda çok aşırı detayın olmasının bir manası yok. Çünkü masanız sizinle bir bütün olmalı diye düşünürüm her zaman. Hafta sonları genellikle çok sevdiğim yakın arkadaşlarımı davet etmek isterim. İlk önce arkadaşlarımı telefonla ararım ve müsaitlik durumlarını bir öğrenirim. Eğer ki müsaitlerse hemen kağıdımı, kalemimi elime alıp planımı oluştururum. İlk etapta yapacağım yemekleri belirlerim. Bunların eksik listesini oluştururum ve market alışverişimi mutlaka bir gün önceden yaparım. Yemeklerimi belirledikten sonra yemeklerimle masamın konseptinin bir bütün olmasını çok tercih ediyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bana göre her şeyin bir bütün olması gerekiyor. Yediğim yemekle koyduğum çiçeğin görüntüsü, sunduğum peçetenin detayı, her şey bir bütün olduğunda daha bir mutlu olduğumu hissediyorum. Aslında tabii bunlar hepsi birer detay. Yani misafirimizi ağırladığımızda bunlar olmazsa olmaz kurallar değil. Yapılması gereken en büyük, en önemli şey gelen konuğumuz kapıyı çaldığında, kapıyı açtığımızdaki o yüzümüzdeki ifade. Onları gördüğümüzdeki, onlara olan sevgimizi, saygımızı ifade ettiğimiz yüz ifadesi en önemli kural bence. Ve misafirimi her zaman mutlaka en sevdiğim kıyafetimle, en iyi görüntümle ağırlamayı çok tercih ediyorum. Videolarımda da gördüğünüz gibi her zaman bakımlı olmayı tercih ederim. Aslında her zaman mutfakta öyle değilim ama sizin karşınıza çıkarken biraz daha itinalı ve daha iyi görünmek çabasına düşüyorum. Bunu gelen misafirime de her zaman bunu yansıtmayı seviyorum.
Sofralarımı hazırlarken aslında bir de dikkat ettiğim konu, davet sofralarımda aile yemekleriyle, arkadaşlarımla kurduğum sofralar ya da çocuklarım için hazırladığım sofralar ya da aile büyüklerim için hazırladığım sofraların hepsinin konsepti çok farklı oluyor. Eğer ki küçük bir davetse mutlaka hazırladığım yemekleri büyük porsiyonlar halinde masaya yerleştirmeyi seviyorum. Bunun sebebi de daha sıcaklık ve daha samimiyet oluyor. Herkes uzanıp kaşıklarıyla tabaklarına servis yapması hoş bir görüntüde oluyor. Fakat geniş, büyük sofralarda bu birazcık servis aşamasında sıkıntı yarattığı için herkesin önüne birer porsiyonluk yemek servisi yapmayı seviyorum. Masaya genellikle mutlaka bir ekmek tabağı koymayı çok seviyorum ve ekmeğimi özellikle evde yapmayı tercih ediyorum. Bu ya mısır ekmeği oluyor ya ekşi mayalı bir ekmek oluyor. Minik minik küçük küçük ekmekler hazırlamayı çok seviyorum. Bunların yanına da mutlaka minik bir tereyağı hazırlarım. Bu tereyağımı genellikle çeşitli aromalarla tatlandırıyorum. Ne yapabiliyorum mesela? Birine trüf yağı koyuyorum bazen. Bazen limon kabuğu rendesi koyuyorum. Bazen sarımsak püresi koyuyorum. Bazen portakal kabuğu rendeliyorum. Çeşitli aromalarla tatlandırıyorum. Bu da bir hoşluk oluyor aslında gelen kişiler için. Bir fark yarattığımı düşünüyorum ufak dokunuşlarla. Kalabalık sofralarda mutlaka böyle minik tuzluklar koymayı seviyorum. Aslında birçok yerde büyük şeflerin restoranlarında masaya tuz koymanın çok büyük saygısızlık olduğu söylenir. Fakat ben bu düşünceye katılmıyorum. Çünkü herkesin bir ağız lezzeti var. Kimi çok tuzlu sever, kimi çok tuzsuz yer. Bu biraz kişiye özel bir seçim olmalı diye düşünüyorum. Yani şefin kararı olmamalı diye düşünüyorum. Ben de onun için ufak ufak tuzluklar koyup masanın bir başındaki kişiyle diğer başındaki kişiye o tuzluğun ulaşmasında sıkıntı olmasın diye herkesin önüne minik minik tuzluk ve karabiberlik yerleştirmeyi böyle çok seviyorum. Bu arada masa hazırlarken bir detaya da çok önem veriyorum. Gelen konuklarıma mutlaka o geceye ait küçük bir hediye, küçük bir anı bıraksın istiyorum. Bu neler olabilir? Mutlaka oturacakları yere isimlik yerine çerçevelerin içine kendi resimlerini koyuyorum. Bazen renkli resimler, bazen siyah beyaz oluşturup koyuyorum. Böylelikle oturacakları yeri tespit etmiş oluyorlar. Hem de onlara güzel bir hatıra kalıyor. Giderlerken de evlerine götürmüş oluyorlar. Bazen minik tea light'ların üzerine kendi isimlerini yazdırıyorum. Bu da güzel bir anı olabiliyor. Ya da minik bir çikolatayı güzel süsleyip onların isimlerini yazıp onu koyuyorum. Yani o güne ait mutlaka ufak bir dokunuş yapmayı seviyorum ben.
Ben şimdi sizlere birkaç farklı öneride bulundum ama sizler bunu farklı şekillerde de geliştirebilirsiniz. Hatta benimle de paylaşabilirsiniz. Bazen çünkü yeni fikirler oluşturmakta da zorlanıyorum. Bu bahçeyi görüyorsunuz. Aşırı büyük bir oturma alanı yok aslında ama ben burada 50 kişi eşimin arkadaşlarını ağırladım. Ve o davette şöyle bir sıkıntım oldu. Bir erkek sofrası, bir maskülen olması gerekiyor ve bunu ne şekilde sunabilirim? İşte çiçekler, mumlar birazcık böyle maskülenliği kırar, daha feminenmiş hissi olduğu için farklı bir şey düşündüm ve şöyle bir şey geldi aklıma. Herkesin önüne birer tane minyatür zeytin ağacı aldım ve minik tüplerin içine de zeytinyağı doldurup bu ağacın kenarına bağladım. Ve giderlerken onlara böyle birer hediye vermiş olduk. Ve çok beğendiler. Birçoğu kendi evinde bahçesine ekmiş, balkonunda saksısına ekmiş ve farklı zamanlarda karşılaştığımda hala bana onu söylüyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Böyle ufak dokunuşlarla gelen konuklarınıza güzel anı biriktirmek aslında çok güzel bir fikir bence. Ben gelen konuklarıma ufak hediyeler vermeyi ve anılar biriktirmeyi çok seviyorum. Sizlere bugün böyle bir masa hazırladım ve ufak bir sohbet yaptık. Umarım sizler de bu videomu beğenir, bol bol likelarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.